daha dokunmadan kuru direm. Çöllere bir türlü yağmıyorum. Yeni bir koşunun başlangıcında biraz deprem sonrası biraz şehir hülyası bir kalp yangınından geriye kalan siyah gözlerine beni de götür. Artık bu yerlere sağmıyorum. Pembe uçurtmalar yolladığından beri sarardı çiriyaki menekşeleri. Sonbaharın tozlu kafeslerinde sevgi turnaları yakalıyorum. Turnalar gidiyor. Ben kalıyorum. Avareyim, asudeyim, yorgunum. Bilmiyorum neden sana vurgunum. Yorgun şiirler. Erzurum garında Banklar üstünde uyku tutmuyor karanlıkları. İtik düşlerimi kovalıyorum. Gölgeler gidiyor. Ben kalıyorum. Bin bir türlü kokuyor sayaylalar, siyah gözlerine beni de götür. Baharın koynundan koparıp sana, İpek bir mendile sardığım yüreğimle, şehzade gülleri gönderiyorum. Umutlar kalıyor, ben Diyorum. Şimdi bütün yelkenlileri, deniz fenerlerini, kaptanları sorgulayan, yanından geçen küheylanların korku tufanına yakalandığı siyah gözlerine beni de götür. Güneş ülkesinden gelen yiğitler benzeri olmayan bir dünya kursun. Cellat ayrılığın boynunu vursun. Usul usul intizarı çürüten, bu hercai diken, bu çılgın arzu Sürüklüyor imkansız muştuların eşiğine gönül vadilerini Bir ağaçtan düşen yapraklar gibi Düşüyorum tan yerine Ya topla yaralı kırlangıçları Ya da bu vefasız şarkıyı bitir özgürlüğe giden tutsaklar gibi siyah gözlerine siyah gözlerine beni de götür. Avariyim, asudeyim, yorgunum. Bilmiyorum neden sana vurgunum. Ya topla yaralı kırlangıçları Ya da bu vefasız şarkıyı bitir Özgürlüğe giden tutsaklar gibi Siyah gözlerine Beni de götür Avareyim Asudeyim Yorgunum Yorgun şiirler